Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Craft Rise'dayız. Ee, İhsan'la Bedwars veya kafamıza göre takılacağız işte. Biraz Bedwars, biraz başka şeyler.
Aynen.
Ama önce bir Bedwars oynayacağız.
Bizim adet o adet. <chuckles> Her girdiğimizde ilk Bedwars. <chuckles>
Senin ismini heh. Kabul et İhsan.
Kabul ettim. Hadi gir sen Bedwars'a.
Biz normalde bunun videosunu çekmiştik ama
Öy. Arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. Ee, çekemiyoruz bayağıdır video. Meşgullük. Değil mi?
aslında çekiyoruz da atamıyoruz diyebiliriz.
Yani ben meşgulüm de seni pek bilmiyorum.
Ya video çekmeye çalıştığımızda video uzun olduğu için atamıyoruz bazen. Bazen videoyu editleyemeyince atamıyoruz.
Aynen. Umut dün çekti. Ee, editlediği yer şimdi ismini söylemeyeceğim. Editlediği yer e, şey olduğundan dolayı, yani video uzun olduğundan dolayı editleyemedi.
Edit, editlediğim siteden bahsediyor. Bazı siteler şey diyor. Editlemen için şu kadar boyutu geçmemeli diyor. O yüzden
Aynen, o yüzden editleyemedi Umut.
her şeyi sen aldın ama.
Al zümrütü.
İnsan bekler ya.
E ben oğlum ö- benim almam lazım. Çünkü ben burayı savunuyorum.
Aynı anda atlasa ikimize de geliyordu, o yüzden şey yap.
Ben savunuyorum. Sen mavi geliyor, haberin olsun.
Tamam. Bir tane şey versene, altın. Bir altın.
Bir dakika. Geliyor bunlar. Altını boş ver.
Altın olmazsa olmaz İhsan.
Adamlar ne yaptı? Oha, adamlar T N T almış dakika bir gol birden.
Lan.
Ya ama olmaz ki oğlum, bu ne?
Öldün mü fullden?
Adam bana T N T atıp sonra bana daldı.
P V P'nin iyi olması böyle şeylerde işe yarıyor. Evet.
Adam T N T'yi ne ara aldı hemen ya? Geliyor bu arada. Uy ya. Uçma bak. <chuckles> Bak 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 bak. Şuna bak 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 bak. Hadi alırsın Umut.
Şuna bak ya. Hileye bak. İkinci el.
Sana sütümü helal etmiyorum.
<laughs>
Sana sütümü helal etmiyorum.
Tövbe, aklıma hiç iyi şeyler gelmiyor İhsan.
Hadi ben gerizekalıyım da sen niye benim peşime indin be mal?
Hadi ben geri zekalıyım da sen neden benim peşime indin be mal? Nurullah, mal Nurullah, mal Nurullah. Hey.
Ya bu şeyde hani CraftRise e, eski sürümde ya. O yüzden şey oluyor.
He, o yüzden.
Yüzme yok. Konu alakalık seviyesini sorma.
Oğlum adam bir kere ben bunu tek oynarken adam bana ta altı blok mu ne öteden vuruyordu.
Ya komba yapmıştır.
Yok lan, combo yapması imkansız. Adamla aramda altı blok var.
İmkansız değil. Adamda makro varsa combo yapıyor. Combo yapınca da seni bayağı bir uzaktan vurabiliyor.
E altı blok.
Bazen hile de olabiliyor.
altı blok varken arada arada altı blok varken yapamıyor.
O zaman hiledir İhsan. Çok kasma.
He kasayım dur. Ver altın ver, altın kasıyorum. İçimden bir ses maviler falan geliyor.
Arkadaşlar gülün de boşa gitmesin ya.
Yani ne yaptın lan?
Ben senin esprini.
Ne espri yaptığımı unuttum, Allah kahretmeye.
O kadar güzel bir espriydi.
Umarım doğrudur.
Ya zaten videoyu sen... Bu arada ikimiz de kayıt alıyoruz. Eğer birimizden birinde sorun çıkarsa diye garanti video atmak için.
Evet. Bir de ikimiz de atamıyormuşuk.
Bu arada arkadaşlar isterseniz modlu Survivor'da atabiliriz. Yani biz istiyoruz da sizin yorumlarınız da çok önemli.
Sadece yazın yeter. Ya da tek blok da oynayabiliriz. Skywars falan. Onları da oynayabiliriz.
Bu arada modlu Survivor CraftRise'da değil, e, kendi sunucu açarız. Ayrı oynarız yani.
Evet.
Şey, biz sarıydık değil mi lan?
Yok. Biz maviyiz.
No. Aa, düşüyordum.
Düşme lan sakın. Ben seni bir daha nereden toplayayım?
<laughs> İhsan iki seviye zırh basabiliyorum. Bir seviye kılıç, bir seviye zırh basabiliyorum.
Şuradan kendine, e, bundan kendine şey almanı tavsiye ederim. üç elmas var. Hatta dört.
İhsan.
Bir tane daha elmas var suyun içinde.
Bak iki seviye zırh mı basayım, bir seviye kılıç, bir seviye zırh mı basayım?
Ha, bence ikisinden de bir tane bas.
Tamam. Gel İhsan.
Dur bir şurayı etrafını gel kaplayayım da içimde kalır.
Altın lazım bana.
Lan!
Ne oldu? Adam mı geldi?
Ya yeşilliği sen zannettim. Adam geldi. Yeşilliği sen zannettim ya. Salak gibi.
Legolas'lık yeteneklerimi konuşturuyorum İhsan. İhsan, İhsan neredesin? Al şunu. Set çek. Geliyorlar sanırım.
Nerede lan? Geldi sanırım. Nerede lan bu? Adam sadece şey koymuş buraya, blok.
Nasıl fake atıyor şuna bak.
Dur şuradan bir yay alayım da. Şöyle evet arkadaşlar yayımızı aldık. Abi bir tane zümrüt de bende var. Arkadaşlar bu arada Efe P V P'cimiz. Zümrüt attım adama, adam zümrüt almamış.
Sen al sen. Benim her şeyim tam.
İyi.
Kılıç al kendine.
Sen bilin.
Kılıç aldıktan sonra bana ver zümrütleri. Ne, ne kadar zümrütün var?
Ay ay. Bir.
Ver onu bana.
Al.
Al. Değiş tokuş.
<laughs>
Çok adil bir değiş tokuş. Çok sorgulama.
Sen bana bir taş ver, ben sen bana taş ver, ben sana ateş vereyim.
Sen ateş ver, ben taş ver. Hmm, güzel anlaşma.
<laughs> So ateş şey taşlı adam kafaya vuruyor ya.
He, ona döndü.
Geldi.
Ben cam aldım.
Geldi geldi sağ solda. Burada.
Fark ettim. Oğlum sen bir anda direkt adam yanına gittin lan. Ben de T P oldun adama, biliyor musun? Bende mi ping var acaba?
Slash ping yazsana.
Niye?
Pingine bak.
Bakayım. Ee, çok iyi diyor.
Tamam. O zaman doğrudur yani. Ne diyeyim sen?
Ben bu arada yumurtayı e, camla kapatıyorum şu anda en üst katmanını.
Tamam.
Arkadaşlar cam, camla niye kapatıyorsun diyenler olursa e, bununla vurduğumuzda cama dönüşüyor çünkü.
Hı.
Tahta falan.
Ney?
Hani alev topuyla saldırdığımızda cama falan dönüşüyor ya vurdukları ya da yum, hani yatağa alev topu atıyorlar ya.
Ney?
Ne diyorsun hala?
Ha.
He, ondan bahsediyor.
Cam kırılmasını engelliyor. Bir şey cama dönüşmüyor.
Oğlum dönüşüyor. Yün mü ne dönüşüyordu hatırladığım üzere.
Dönüşmüyor lan. Sen çok... Kaç yıldır sen niye oynuyorsun lan bu oyunu?
Ha?
Ben kaç yıldır oynuyorum da ne, niye bilmiyorum öyle bir şey vardı.
Gelmiş adam illa. He, golemmiş. Vay be.
Ya üf. İhsan bana bir tane zümrüt lazım.
Tamam bari döşek. Heh. Oğlum sandıkta var.
Oha adam.
Lan! Ödüm koptu ya.
Korkutma amaçlı yapıyorlar, merak etme. Ama korktun, işe yarıyor demek ki.
Allah.
Geldi geldi.
Adam buraya bir yere ışınlandı.
Lan nereden kırıyor? Kırdı.
Nereden kırdı oğlum bu?
Gel base'e gir, base'e gir. Dur, cam.
Gel gel.
Cam koyma.
Aha. Gel la buraya. Allah ne verdiyse.
Dur. Oha bizim base'e girdi. Orada yol mu varmış lan?
O nasıl oldu oğlum?
Ha düştü.
Adam bence bilerek atladı.
Ender Pearl. İhsan geldi. İhsan.
Fark ettim. Geldi. Öldü. <laughs> Adamı havada öldürdük.
Ölmedi, kaçtı. Kaçtı kaçtı. Sana puan verdi mi?
Verdi. Öldü adam işte.
Ha. Ender Pearl attı olarak gözüktü de bende.
Efendim Umut?
Ender Pearl attı olarak gözüktü de bende.
İşte Ender Pearl'ü attı adam ama gitmeden öldü.
Geldi.
Ben de geldi.
Şöyle adamı oklayalım.
Şöyle de yapalım.
Böyle de yapalım. Azıcık da böyle yapalım.
Hepsini atlama attı.
Al al. Dört zümrüt.
İkimize de aynı anda şey veriyor. O yüzden. Sen bu oyunu hiç bilmiyorsun ya.
Bahane.
Haklı.
Gel sana altın elma vereceğim.
Aa! Planım işe yaramadı. Gördün mü beni?
Ya oğlum ya.
Ya amacım, amacım bunun üstüne çıkmaktı.
Gördüm. <chuckles>
Sıkıştım buraya.
Aa, yün ver. Amacım şu anda sence benim ne?
Green'in base'de biri. Birisi de el ortada. Biri ortada, biri kendi base'inde.
Arkadaşlar bir de oyunda böyle e, hızlı yol yapma var. Tek bir yünle.
Hücum modu. Moddan kaynaklı.
Evet öyle. Geber.
Geçmiş olsun.
<chuckles>
Kaybedeceğim bence.
Adamı göremiyorum ki bir.
Helal lan.
Bu arada bir sürü altın elmam var. Görüyordur belki.
Envanterini göremiyorum da. Geçmiş olsun.
Ya sekiz canla kurtuldu ya.
Son el olsun İhsan.
Tamam. Daha fark etmez.
Video zaten fazla uzun olmasın.
Tamam. Olmadı ki böyle ya. Adam sekiz, iki turdur kaybediyor ya. Bunu kazanmamız lazım.
Ya ben bu sefer şey yapmayacağım. Base'de durmayacağım fazla. Normalde hani gidiyorum ya.
Sen hiç durma. Sen hiç durma.
Evet evet ben adam gelir diye biraz base'de bekledim.
Direkt.
O yüzden şey oldu.
İşte ben o yüzden e, fazladan demir alıyorum. Alev topu falan alıyorum o yüzden. Yanıma.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bak ortadaki fırını aynı anda atlamamız lazım İhsan.
Bana sen yokken ben atlarım direkt.
Yok öyle değil. Oyun başladığında.
Yok bana.
Ya. İhsan üstüne alınma ama.
Kim geç işte o.
Ben böyle insanlara çok sinir olurum. Beklemeden atlıyorlar. Hiçbir şey alamıyorsun. Senden bahsetmiyorum.
Aha.
Senden bahsetmiyorum bu arada.
Aha.
Bak cidden bu arada. Adam geliyor, atlıyor, zümrütü alıyor, gidiyor.
Bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne.
Sprey yeri nerede ya? Sprey atacağım. Hadi kolay gelsin sana.
Ben bekliyorum hala. Gelen biri var mı? Yok.
Giden biri var ama.
Evet. <chuckles>
Onlar da ortaya geliyor.
Kırmızılar mı?
Evet. Biraz sıkıntıya düşebilirim.
Sen düşersin, ben değil.
Allah speed'im var da yirmi saniyesi var bitmesine.
Lan kırmızı hani ortaya gidiyordu?
Geliyorlar. Ortadan bize dönmüştür. Ne?
Bu devirde de kimseye güvenilmiyor ya.
Yok artık ya. Ne çabuk kırıldık.
Oğlum güvendim sana adamlar ortaya gidiyor diye.
Öldüm ya.
Adam bir baktım adamlar bize geliyor. Senin için umut. Senin için yaşayacağım.
Bu zamana kadar en kısa süren oyunum bu olabilir.
Büyük ihtimalle. <chuckles>
Oğlum insan önüne bakar ya. Adamlar geliyor dedim. Niye güveniyorsun bana?
E oğlum sen değil miydin bana güven diyen durmadan?
Yok şeyden bahsediyorum. Ortaya gidiyorlardı. Ya bunlar dönebilir. Bunların geldi. Geldi.
Biliyorum.
E, yemeğini de yiyemedi ya gariban.
Oğlum adam beni nasıl öldürdü lan?
İhsan.
Ben adama vuramıyorken. He?
Lobiye gelsene.
Oğlum adama ben vuramıyorum, adam bana vuruyor ya.
Neyse bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar.
Neredesin?
Dediğimiz gibi video fazla uzun olmasın. Uzun olunca editlerde sorun çıkıyor.
Olmazsan
Kayda aldığımız yerde falan sorun çıkabiliyor.
Bence başladığımız yerde de bitirelim, ne diyorsun?
O yüzden tamam. Bir daha CraftRise videosu isterseniz e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Veya Modlu Survivor'a başlamak istiyoruz biz.
Hı.
Siz de isterseniz. Ya biz başlarız da videosunu çekmemizi isterseniz çekeriz yani. İhsan, söylemek istediğim bir şey var mı?
Bir sen konuş. Heh. Abone olup like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.